Var lan.
He?
Fren sadece arka.
Dur bir de ben çekeyim bakayım nasıl olacak.
Fren sadece arka var değil mi?
He.
Basınca çalışıyor mu böyle?
Basınca hemen çalışıyor. Bir dakika dur. Helal yavru.
Oğlum ben bunu çalıştıramam ki.
Bas az, az gaz bas. Makine bu ya.
O burasını çok seviyorum işte bak.
Makinesi bu işte. Makine bu baba. Makine acet makine.
Burasını çok seviyorum. Ne göstermez mi? <laughs> Birazdan göreceğiz.
Hastalık. Makinenin sesi on numara ya baba.
Güzel abi maşallah var ya. Ben diyorsun motor satma.
Saat gibi işte. Ayarı oldu mu makinenin ayarı öyle olacak. Vay.
Anasını. <laughs> Oha.
Dur lan dur dur.